Bu şey abi 127 e, saat. Bu, olay bu, filmi bu, kitabı bu izley ve ailesine son bir mesaj bırakmak istemişti. Peki bu adam neredeydi? Bir mağarada mahsur mu kalmıştı? Veya ne sebep? Kitabın adı da 127 saat, filmin adı da 127 saat. Şimdi olayı izliyoruz. Bakalım video nasıl olmuş. ile öleceğini düşünüyordu. En iyisi baştan başlayalım. <laughs> Aaron Ralston bir makine mühendisiydi ama kendisinin asıl tutkusu doğa sporlarıydı. 27 yaşındaki bu genç dağlara tırmanmaya ve Amerika'nın en tehlikeli kanyonlarını keşfetmeye bayılırdı. Medeniyetten, insanlardan ve iş hayatından uzaklaşıp tek başına kanyonları dolaşmak Aaron için bir terapi niteliğindeydi. Birçok dağı kanyonu hatmetmiş olan kendisinin yeni hedefi Amerika'nın tehlikeli ve ıssız kanyonlarından birisi olan Blue John Kanyonu'nu keşfetmekti. 26 Nisan 2003 günü arabasını atlayıp tek başına yola çıktı. Uzun süren bir araba yolculuğu, bisiklet yolculuğu ve en son da yürümenin sonucunda kanyona ulaşmıştı. Kanyon gerçekten büyüleyici bir güzellikteydi ve Aaron kanyonun alt taraflarını da keşfetmek istiyordu. Karşısına iki kanyon duvarının arasına sıkışmış büyük bir kaya parçası çıktı. Aaron bu taştan destek alarak alt taraflara geçebilirdi. Ama ilk önce taşın düşüp düşmeyeceğini kontrol etmesi gerekiyordu ki bir felakette karşılaşmasın. Taşın sıkı bir şekilde duvarlar arasına sıkıştığından ve taşın hareket etmeyeceğinden emin olduktan sonra taşın üstüne çıktı. Ama Oğlum mal mısınız ya? Niye Orkun geldi spam atıyorsunuz? Sıkıntılı mısınız? Tam taştan. Galea Orkun değil lan o şey. Tolga benim arkadaş. <laughs> CS girdiğimiz var ya. Takip alt taraflara inecekken taş yerinden oynadı ve Aaron'la beraber taş da aşağıya doğru düşmeye başladı. Aaron ölmekten son anda kurtuldu. Anası babası ölmüş taş, taş çocuğun doğmuş parasını çalarak atıyorum ayıkol kare a l i k o c i s t i f a Tövbe yarabbi ya Ali Koç istifa yazmış bir de. Işte. Fakat sağ koluna gelmişti. Taş Messi mi geldi? Taş, Messi mi geldi? sağ kolunu kanyon duvarına sıkıştırmıştı. Sanki fıkra gibi bir durumla karşı karşıyaydı. Hiçliğin ortasındaydı ve sağ kolunu yaklaşık 400 kiloluk taştan kurtarabilmesi imkansıza yakındı. Ayaklarını bile doğru dürüst yere basamıyordu. Kimseyi arayamazdı. Telefonunu arabasında bırakmıştı. Gerçi telefonun yanında olsa bile yerin 30 metre altında ve böyle bir konumda telefonun çekmesi çok zordu. Ayrıca yılın da 2003 olduğunu hatırlatalım. O yıllarda YouTube bile yoktu. İnternet sistemi telefon ve bilgisayarlarımızda daha emekleme aşamasındaydı. Oysa şu an internet e, Python'dan Excel'den Photoshop'a kadar tutun uzman eğitmenlerden kaliteli online güzel güzel sponsorluk yerleştirmesi. Aaron kendisini nasıl bir duruma soktuğunu görünce önce bir saat süren bir öfke krizine girdi. Küfürler etmeye başladı. Ama yine de burada çok uzun kalmayacaktı değil mi? Sonuçta Aaron illaki ailesine, eşine, dostuna Blue John Kanyonuna gidiyorum diye haber vermişti ve yakınları ondan haber alamayınca polislerle iletişime geçip kanyonda Aaron'a ulaşacaklardı. Hayır. Aaron kimseye böyle bir gezi yapacağını söylememişti. Kimseye haber vermeden evden çıkmıştı. Biraz sakinleşince nasıl hayatta kalacağı üstüne düşünmeye başladı. Önce yanındaki tüm eşyaları çıkardı. Elinde tüketebileceği gıdalar vardı. İki tane burrito, küçük bir şişe su ve 3-5 paket abur cubur. Ayrıca yanında bir kamera, fotoğraf makinesi ve dağcılık malzemeleri vardı. On videonun konusu zaten adam anlatıyor konuyu. Yani izleseniz anlarsınız diye umuyorum. Tabii ki bir de İsviçre çakısı. Aaron suyunu görür görmez dürtüsellikle şişenin üçte birini aniden içti. Ama sonra bu yaptığına pişman oldu. Kanyondan kolay kolay kurtulamayacaktı. Belki de bu ızdırap günleri bulacaktı. Suyunu daha temkinli tüketmeye karar verdi. Çakıya odaklandı. Bu çakının iki türlü bıçağı vardı. Biri uzun, diğeri kısa. Ölmüyor ölmüyor. Ölmekten beter ama kurtuluyor. Uzun olan 8-10 santim varken kısa olan bıçaksa 3-4 santimdi. Aaron uzun olan bıçağı aldı ki bu bıçak hiç sivri değildi ve taşın koluna temas eden tarafına durmadan vurmaya başladı. Ama tüm bu darbeler hiçbir işe yaramamıştı. Aaron anca bu taştan toz zerrecikleri çıkarabilmişti. Daha fenası bıçağı o kadar taşa vurmuştu ki halihazırda keskin olmayan bıçak daha da körermişti. Kemiği nasıl kesmiş? Vallahi onu ben de bilmiyorum. Baya önce bakmıştım ben bu hikayeye. Öğrenelim. Aaron zihnini topladı ve sakince düşündü. Eğer buradan kurtulmak istiyorsa kendisinin 3 tane seçeneği olduğunu fark etti birinci seçenek. Bir şekilde bu taşı kolundan kaldıracaktı. Ya bıçakla ya güçle taşı yerinden oynatıp kolunu kurtarıp kaçacaktı. İkinci seçenek. Başka bir gezgin Aaron'ı fark edecek ve yardım çağırıp Aaron'ı kurtaracaklardı. Aaron'ın kafasında ailesine veya kimseye niye haber etmemiş o da garip. Adam bunalımda mı? Şempanze videosunu izledik kanalda var. Kesit kanalında. Aleyküm selam. Merhaba. Son bir seçenek daha vardı. Kolunu kesecekti. Direkt kökten bir çözümle bu taşa tamam kolum sende kalsın diyerek uzvunu feda edecek ve ampute bir şekilde özgürlüğüne kavuşacaktı. Aaron'ın aklına dördüncü bir... Gerçek foto ha. Yapay zeka değil gerçek foto. Benim arkadaş bu. Seçenek daha gelmişti ama bu seçenek üstüne fazla düşünmek ister. Sinyalin çekip çekmemesini söylemedim. Zeki arkadaşlar. Hiç kimse haber vermeden buraya neden gelmiş dedim. Hani hiç haber vermemiş ya onu soruyorum. O dördüncü seçenek kendi canına son vermekti. I have very, very little water. My body's having difficulty controlling its temperature. I'm in deep stuff. Aaron kendi canından vazgeçmeyecekti. Tam bir gündür kanyondaydı ve artık bir şeyler yapması gerekiyordu. Mühendislik zekası devreye girdi. Yanında dağcılığa dair tüm malzemeler vardı. Taş altından bir ip geçirip o ipin ucunu da kanyonun tepesindeki bir çıkıntıya çapa olacak şekilde atarsa bir kasnak sistemi yapabilirdi ve Aaron tüm bunları teker teker yaptı. Kasnak sistemi hiç de fena olmamıştı. Bu kasnak sayesinde Aaron taşı kaldırması için gereken kuvveti biraz da olsa azaltabilirdi. Ama taş her türlü çok ağırdı. Yaklaşık 400 kiloluk bir taştan bahsediyordu. Diyoruz arkadaşlar. Baba adrenalin falan filan bir şey billese yok lan kaldıramazsın bunu. Samet teşekkürler. Kaldıramazsın oğlum nasıl Tuna tabus bile kaldırabilir mi? Kaldıramaz ya. Bir de o bitkinlikle yani o kafayla. Peki burada nasıl sıkışmış? İşte dağcılık yapıyor, sörf yapıyor, düşüyor, kaya takla atıyor. Kayanın arasında öyle bir şeyler oluyor. Üstelik taş kanyonun iki duvarı arasına sıkıştığı için çıkarmak daha da zordu. Her şeyi geçtim. Aaron'ın sadece tek beli vardı. Yaklaşık 30 saattir açtı, susuzdu ve uykusuzdu. Bu taşı asla kaldıramazdı. 180 roman gibi. Aaron yer yer sesini duyurmak için bağırıyordu. Hatta birkaç sefer sanki bir sesin ona cevap verdiğini zannedip heyecanlanmaya başladı. Oysa sadece kendi sesi kanyonda yankı yapıyordu ve o da yankı sesini başka birisinin sesi zannediyordu. Hello! Please! There's someone down here! Bu çayla da bu taşı parçalayamazdı. Kimsenin onu fark edeceği de yoktu. En yakın yerleşim yeri 30 kilometre uzaktaydı ve o an Aaron ciddi bir şekilde kolunu kesme fikri üstüne düşündü. Kolu nasıl kesecekti ki? Kemiği nasıl kıracaktı? Veya hadi bir şekilde kolunu kesti diyelim. Kan kaybını nasıl durduracaktı? it's 4 hours from here to my vehicle probably be impossible one hand. The blood and my dehydration I think are ruling that out. Aaron ipiyle pazu kısmına bir turnike yaptı. Bıçağını çıkardı ama bir türlü o ilk hamleyi yapamadı. Kolunu kesemedi. Kolunu kese bile kan kaybından öleceğini düşündü. Ölme ihtimali yaşama ihtimalinden yüksekti. Aaron kamerasını çıkardı ve eğer ölürse diye ailesine, sevdiklerine kendisinden son bir mesaj bırakmak istedi. My, name is Aaron Ralston. my parents are Donald and Larry Ralston of Englewood, Colorado. Whoever finds this, please make an attempt to get to them. Be sure I appreciate it. Aaron video kaydına baktığı zaman kendisindeki fiziksel değişimleri fark etti. Sakalının uzadığını, zayıflamaktan yanaklarının çöktüğünü ve en fenası kendi gözlerindeki korkuyu gördü. Sakinlik işte çok önemli. Ama adam fazla sakin ve soğukkanlı. Bu yüzden kurtulduğu kesin. Kötü günler geçirmişti ve daha kötü günler onu bekliyordu. Aaron sağ kolunu hiç hissetmemeye başladı. Kolunun rengi gitmişti. Daha doğrusu kolu Baba, gri bir renk an. almıştı. Gözünün önünde uzvu çürüyordu. Bu görüntü o kadar midesini bulandırmıştı ki Aaron kolunu kesme fikrine tekrar sıcak bakmaya başladı. Bıçağını çıkardı ve kolunu kesmeye çalıştı. Ama koluna neredeyse hiçbir şey olmamıştı. I arada dümenden bir yardımımız, yardımımız olsun abbe. Arda teşekkür ederim 100 lira için. Dümenden değil sahici yardım eyvallah. Ya ben de kolumu keserdim ya. Ben de keserdim. Daha da ilerlemek istiyorum. Kan ilerlemek istiyorsan böyle uzun yazılarla değil de sadece üreterek ilerleyebilirsin. Sadece üret. Şans isteme. Kimseden şans isteme. Ben sonra kolunun fotoğrafını çekti. Fotoğrafta kolundaki çizikleri görüyoruz. Bu bu. Aga nasıl C'si? Ya Tolga. <laughs> Oğlum o an ilk düşüneceğin şey bu olurdu değil mi? Nasıl C'si oynayacağız? Var sende o kumaş var. Kesin onu düşünürdün ilk ama. Bıçak <laughs> o kadar körelmişti ki daha derisinin altına bile ulaşamıyordu. Daha derisini kesemeyen bu bıçak kemiği nasıl kesecekti ki? Aaron tekrardan umutsuzluğa kapıldı. Yemeği bitmiş ve suyu da az kalmıştı. Aaron bir ara idrarını da içmeyi denedi. Ama içer içmez pişman oldu çünkü idrar onu daha da susatmıştı. Tam kalan suyundan biraz içmeye çalışıyorken... Asik suyu düştü ve geriye sadece tek yudumluk suyu kaldı. Bir ara tüm işi gücü bıraktı ve düşüncelere daldı. Hayatı üstüne ve özellikle ailesiyle geçirdiği mutlu zamanlar üstüne düşündü. Güzel bir aile sahipti ve çocukluğunu, gençliğini doya doya yaşamıştı. Var öyle, Kamerasını oye. aldı ve ailesi için yeni bir kayıt yaptı. Onlara son bir mesaj daha vermek istemişti. Kendisi bu kaydı basına paylaşmadı. Ama kaydı alırken defalarca ağladığını söyledi. Kayıt bitince kederin yerini öfke aldı. Aaron ailesiyle böyle, bu haldeyken vedalaşmak istemiyordu. 27 yaşında talihsiz bir kazaya kur ban gitmek istemiyordu. Kolunu kesme fikrine geri döndü. Yöntemini değiştirmesi gerekiyordu. Kolunu hep bıçağın ileri geri hareketleriyle kesmeye çalışmış. Ve bunu yaparken çakıdaki uzun bıçağı kullanmıştı. Oysa çakanın bir de kısa ama daha sivri olan bıçağı vardı. Aaron bu sefer kısa olan bıçağı bu tercih etti. Ve kolunu o klasik kesme yöntemiyle değil de bıçağı diklemesine saplayarak kesecekti. Hiç düşünmeden şak diye çakıyı koluna sapladı. O 2-3 santimlik bıçak koluna sonuna kadar girmişti. Çakının sapını oynattıkça Aaron kolundaki damarlarını, sinirlerini ve Tendonlarını hissetti. Çakıyı biraz daha batırdı ve en sonunda çakı sanki bir kayaya denk gelmiş gibiydi. Bu... Oğlum o an nasıl bayılmıyor ya? Gerçi bunun için eğitim falan almıştır adam yani. Bu sıradan bir adam olmadığı belli. Adam yani kanyonlarda geziyor tek başına. O zaten orada çürümüştür o kol. Çürüdüğü için daha kolay keser. Değil mi? Bıçak kemiğe dayanmıştı. Umutsuzluk tekrar Aynen. baş gösterdi. Böylesine sert bir kol kemiğini nasıl... Adamın amacı ne? Öyle keyfi ya. Kolunu kesmeyi deniyor. Öyle sıradan bir adam ya. Öyle kolunu kesmeyi deniyor. Bir şeyler deniyor öyle normal bir adam. Kıracaktı ki. En azından şundan artık emin olmuştu. Bıçakla bu kemiği kesmek Sky mümkün değildi. Ya. Hatta keşke bıçağı saplamasaydım diye düşündü. Sonuçta bu bıçak darbesiyle açlığın, susuzluğun ve hipoterminin yanında onu öldürebilecek yeni bir etmen ortaya çıkmıştı. Açılmış bu yaranın enfeksiyon kapması. Yaklaşık 100 saattir uykusuzdu ve yavaştan halüsinasyonlar görmeye başladı. Zaman algısı bozulmuştu. Saatler geçtiğini zannederken sadece dakikaların geçtiğini görmüştü. Vücudu tükeniş noktasına gelmek üzereydi. Bu kanyon ona ya mezar olacaktı ya da insanlık tarihinin gördüğü en acayip hayatta kalma hikayelerinden birini gerçekleştirecekti. Eğer mezar olursa diye Aaron, kanyon duvarına ismini, doğum tarihini ve o anki günün tarihini yani muhtemel ölüm tarihini yazmıştı. Rüyalar ve halüsinasyonlar karışımı imgeler görmeye devam etti. Genellikle ailesiyle, arkadaşlarıyla, sevdikleriyle geçirdiği güzel anları görüyordu. Ama zihnine yansıyan bir görüntü en çarpıcı olanıydı. Aaron bu halüsinasyonda geleceği görmüştü. Baba olmuştu ve bir erkek evladı vardı. Rüyanın en acayip noktası şuydu. Aaron bebeğini sadece sol eliyle seviyordu. Çünkü bu rüyada sağ kolu yoktu. Aaron o an bir kolu olmadan da yaşamın halen güzel olabileceğini hissetti. I don't know what it is about me. Uh, kol so you know, gittikçe daha korkunç bir hal almaya başladı erin bıçağıyla kolun sıkışan kısmına değdiğinde hiçbir şey hissetmediğini fark etti kolu ölmüş bir et parçasından ibaretti

hissing sound of of gas decomposition gases releasing from inside my arm it, it it appalled me it was just it was a gruesome concept that my hand was decaying while still attached to my body bu gazın çıkışı Aaron için bardağa taşıran son damla olmuştu bu taş bir şekilde havaya kalksa veya aniden yok olsa bile Aaron bu bozulmuş çürümüş kolla hayatına devam etmeyi istemiyordu kendi uzvundan iğrenmişti artık o uzuv vücuduna ait hissettirmiyordu karar verilmişti o kol gitti abi zaten O onu gördükten sonra daha hani o kararı kesinleştirir. Ben de yapardım yani direkt. Tabi kolay değil de yapmayı kesinleştirirdim ya. Yani. Leya da böyle kesilecekti. Ama nasıl? Aaron hiçbir çözüm bulamadı. En son bir öfke krizine girip kendini sağa sola savuşturmaya başladı. Tam o sırada Taş'ın kol kemiğine bir baskı yaptığını fark etti. Abi, haram bir aydınlanma para. yaşadı. Cevabı en başından beri önünde duruyordu. Taş Aaron'ın koluna öyle bir açıdan baskı yapıyordu ki Aaron vücudunu belli bir açıya getirip kendi bedeni ve Taş arasında bir tork etkisi yaratabilirse Taş'ın oluşturacağı baskı kemiği kırabilirdi. Bu ona felaketleri yaşatan bu taş şimdi ise kolunu kırıp özgür kalmak için bir araç olmuştu ve tüm bu çabalarının sonunda kemiklerinden bir tanesini sonunda kırmayı başardı. This pow sound was kind of echoing through the canyon. Feeling excited at that point, but I just knew the next thing was I had to break the other bone. And so I, I grabbed the bottom side of the rock um, and, and pushed and tried to sink myself down until I was pushing. Up. Burak'tan saçma so, sapan bir video açta izleyek King. <laughs> Dayanamadınız değil mi? Burak dışı bir video olunca. on the top bone until it to made the same noise. Pow and and snapped. Koldaki iki kemikte kırılmıştı. Aaron hemen çakısını çıkardı ve küçük ama sivri bıçağı defalarca kırılan kısımlara saplamaya başladı. Damarlarını, tendonlarını durmadan kesiyordu. Tüm bu vahşet içerisinde beyaz sarımsı bir ipliğe denk geldi. Bu ipliği ilk gördüğünde spagetti makarnaya benzetmişti. Iy, ama bu iplik bir sinirdi kol siniri. Aaron bıçağıyla bu sinire değer değmez omuz başlarına kadar ulaşan yanıcı bir sızıyla titredi. Bu sinir onu o kadar rahatsız etmişti ki bir süre kesemedi. Ama en son ani bir hamleyle sinirini kesti ve omzuna doğru feci bir acı dalgası yayıldı. Son kalan tendonu da nihayet bizim kesince bizim zekasal duruma hitap saat. ediyor herif. Ve 6 günün sonunda o taştan kurtulmuştu. Boom and I wasn't even attached anymore and I fell down like this. Oğlum o görüntüyü görünce nasıl bayılmıyor ya? Hiç hiç baygınlık falan geçirmemiş Ona şaşırıyorum. Ne bileyim onu ya yani kendi kolunun koptuğunu gördüğüm bir görüntüyü hayal etsem bile belli bir süreden sonra bir başım falan dönerim ne bileyim. İşte mental çok güçlü evet. Sıradan bir adam olmadığı belli boşuna demiyoruz abi. I, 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 I was free. <laughs> Ayrılmadan evvel Taşın bir fotoğrafını çekti. Hatta Taşa sıkışmış koku kulunun fotoğrafını da çekti. Ama bu görüntü basına verilmediği için elimizde yok kolundan durmadan kan akıyordu. Kan kaybından ölmemek istiyorsa acele etmeliydi ve kendisine şu sözü hatırlatıyordu. Aptal hatalar yapmak yok. Aaron kanyondan çıktı çıkmasına ama daha inmesi gereken 30 metrelik bir yükselti vardı. İp sistemini kurdu ve 30 metreden tek eliyle inmeyi başardı. Zemine indiği an bir su birikintisi gördü ve koşarak su içmeye gitti. Fakat birikintinin kenarında ölü bir kuzgun dikkatini çekti. Sizlere bilerek öncesinde söylemediğim bir bilgi var arkadaşlar. Ve şimdi bunu paylaşmanın tam sırası. Aaron bu taşa hapsolduğundan beri her gün öğlen saatlerinde tepeden bir kuzgunun geçtiğini görmüştü. 5 gün boyunca geçen bu kuzgun 6. gün geçmemiş ve Aaron da kuzgunun yokluğunu fark etmişti. Kurtulduğundaysa ölü bir kuzgunla karşılaşmıştı. Bu kuzgun o tepeden geçen kuzgunla aynı mıdır bilemeyiz. Ama bu olay bir film sahnesi olsa nasıl yorumlardık bir düşünelim. Kuzgunlar bazı kültürlerde ölümü temsil eder. Kuzgun 5 gün boyunca Aaron'ın tepesinde dolanmıştı. Ölüm olan 5 gün süresince göz kırpmıştı. 6. gün ise kuzgun sonunda ölmüştü. Aaron kuzgun aracılığıyla kendisini her gün yoklayan ölümü 6. günde yenmişti. Kan kaybederek yolunu bulmaya çalışırken şans eseri bir turist aileyle karşılaştı. Aile hemen ekiplere haber verdi ve Aaron helikopterle hastaneye yetiştirildi. Vücudundaki kanın %25'ini kaybetmişti. Tam 18 kilo zayıflamıştı. Tabi bu 18 kilonun içinde kolu da vardı. Olaydan birkaç gün sonra yetkililer taşa sıkışan kolu almaya gitti. Taşı kaldırmak için 13 insan ve bir vinç aynı anda çalışmış ve taş ancak çıkarılabilmişti. Yetkililer Aaron'ın isteği üzerine kolunu yakıp küllerini kendisine verdi. Er bunlar nasıl vefat etmedi anlayamadım ben de orayı çözemedim yani tıbbi bilgilerim yetersiz bu konuda. Aaron da gidip bu külleri kanyonda mahsur kaldığı o yere döktü. Olaydan birkaç sene sonra Aaron bir evlilik yaptı. Her ne kadar sonradan boşansalar da Aaron'ın bu evlilikten bir erkek çocuğu olmuştu. Beşinci gün gördü rüya halüsinasyon karışımı olan imge gerçekleşmişti. Aaron o an teknik anlamda cidden geleceği görmüştü. Yaşanan o altı güne rağmen yaşamak halen güzeldi. Bu büyüleyici hayatta kalma hikayesindeki kritik kolu çürümüş kanma kaldı amık. Ama koptu ya. mı kaçırmamak gerek. Erin ölmek üzereyken aklına ilk önce insanlar gelmişti. Sevdiği ve değer verdiği insanlar. When I was on the brink Şans of death, I didn't eulogize myself via my life's accomplishments. Ne oluyor Brother, I turned to my loved ones to say thank you. Ölümle yakın temasa geçtiğimiz anlarda aklımıza neden ölmekten bu kadar korktuğumuz sorusu gelir. Ölümden korkarız çünkü yaşamda değer verdiklerimizi kaybetmekten, onlardan ayrılmaktan korkarız. Aaron bu olaya hem kader hem de sorumluluk bağlamında bakmaya çalıştı. O kaya orada kendi halinde duruyordu ve Aaron macera arayışı yüzünden o kayaya çıkmıştı. Yaşımı boyunca sıkıcılıktan uzak ve hayatın hayalini kurmuştu. Macera arıyordu ve sonunda aradığı macerayı epey ürpertici bir şekilde buldu. Geziye çıkarken kimseye haber vermemesi, yolda karşılaştığı kızların kendisini tehlikelere karşı uyarması veya o macera arayıcı burdum duymaz tavrı olsun. Aaron tüm seçimlerin beni bu kayaya sürükledi şeklinde düşünüyordu. Felaketini benimsedi ve bu felaketten bir kıymet çıkarmasını bildi. Adam kolu nasıl girmiş oraya yazmış ya. Oğlum sen İzlemiyor mu? Kolunu kaybetti ama yaşıyor olmanın önemine dair ruhani bir farkındalık kazandı. I hope that you might remember a little bit of my story and if one thing sticks with you, maybe aside from the urine, but about that smile. What else.